Ben bunu kaldıramam, sinir olurum.
E niye gülüyorsun o zaman böyle kenardan kenardan kendi yaptığın şakaya?
Bize kaldıramayacağınız bir şey söyleyin.
Fil.
Ev. Sorumluluk.
Halter. yüz kilo kaldıramam herhalde.
Efendim bize kaldıramayacağınız bir şey söyleyin.
Ee, dertlerim. <laughs> İhanet asla. İhanet kötü bir şeydir sonuç olarak.
Günün sorusu şu, bize kaldıramayacağınız bir şey söyleyin.
Fazla yaklaştırma da bir rahat olayım. Kaldıramayacağım ne? Yani insanların yükünü kaldırmak zor ya. Ama ilk esnada insanın aklına başka bir şey geliyor. Allah'a şükürler olsun. Sıkıntı yok baba. İşleyen demir pas tutmaz. İnsanların yükünden alıkoyalım kendimize. Arkadaşlar insan olun. Şerefsizlik yapmayın. Allah'ına kadar insan olun. Yeter ya. Bu ne ya? İnsanları üzdünüz, üzdünüz. En güzeli seks kardeşim.
<laughs> Ne? Arkadaşlar large giymiyorum tabii ki ya. At kadar adamım, X large. Gel gel şu katmanı iyi izlemen lazım, gel. İzle.
İhanet kötü bir şeydir sonuç olarak.
Günün sorusu şu, bize kaldıramayacağınız bir şey söyleyin.
Fazla yaklaştırma da bir rahat olayım. Kaldıramayacağım ne? Yani insanların yükünü kaldırmak zor ya. Ama ilk esnada insanın aklına başka bir şey geliyor. Allah'a şükürler olsun. Sıkıntı yok baba. İşleyen demir pas tutmaz. İnsanların yükünden alıkoyalım kendimize. Arkadaşlar insan olun. Şerefsizlik yapmayın. Allah'ına kadar insan olun. Yeter ya. Bu ne ya? İnsanları üzdünüz, üzdünüz. En güzeli seks kardeşim. <laughs> Mutlu olmakta yarar var. Allah'ına kurban.
İhanet. Çünkü ihanetin affı olmaz. Her şeyin affı olur ama onu affedemem.
Hiç uğradınız mı?
Uğradım. Aldatıldım yani, o oldu. Arkadaşım söyledi. Arkadaşım görmüş. Fotoğrafları gösterdi.
Çok güzel bir gün soruymuş, sorusuymuş abi de. Her şeyi kaldırırım ben, sorun yok. <laughs>
Kaldıramayacağım bir şey söyleyeyim. Bilemedim. <laughs> Aldatılmayı kaldıramam mesela.
Kaldıramayacağım bir şey hayallerimin yıkılması olabilir. Hani Türkiye'de yaşıyoruz sonuçta. Hani her gencin sıkıntısı olabilir büyük ihtimalle. Hani hayallerinin yıkılması direkt.
Kaldıramayacağım bir şey ihanet. Yaşadınız mı daha önce?
Evet. Maalesef.
Kaldıramayacağım bir ağırlık mesela. <laughs> Gücüm mesela yüz kilo.
Bize kaldıramayacağınız bir şey söyleyin.
elli kilo dumbbell.
Dertlerim, hayatım, bir de onun bana hisleri.
Bize kaldıramayacağınız bir şey söyleyin.
Kaldıramayacağım bir şey söyleyeyim. Ne bileyim vallahi kaldıramayacağım. Aşkı kaldıramam ya. Evet.
Nasıl bir aşk efendim?
Ah bebeğim, nasıl anlatayım sana? Aynı Banu Alkan'ın dediği gibi. Yani aşk kadınıyım. Yalnız şu sıralar aşkı kaldıramıyorum. Çok ağır geliyor.
<laughs> Katman bir kadın.
Çok iyi. Taşıyamıyorum. Çok ağır. Ama Eda çok iyi bilir o işleri. Gel yavrum buraya. Gel kız buraya. Fiziksel anlamda kaldıramayacağım bir şey. Vallahi yok ki kaldırıyor. <laughs> Neyi kaldıracağım? Kaldıracak bir şey kalmadı. Ama ne demiş bu şey Banu Alkan? Kaldıramazsan kaldırırlar. Alayını kaldırırlar. Oo, herhalde. Sarı mikrofon ayol. Gel buraya.
Sizin kaldıramayacağınız bir şey söyler misiniz?
Ben her şeyi kaldırırım herhalde ama halteri falan kaldıramam.
Siz neyi kaldıramazsınız bu hayatta?
Ben ihaneti kaldıramam.
İhanet. Niçin? Dünya hassas kalpler için bir cehennemdir bence. Ben hassas kalpliyim.
Mustafa Emre Yıldız mı bu?
Aha.
Bu arada arkadaşlar Mustafa Emre Yıldız'ın ee, gerçekten yeni bir söz kalıbı bulmuş. Ee, bunu da tweet atmış. Dünya hassas kalpler için cehennemdir diye.
Evet. İyi ben mention attım.
Gerçekten e, ben bu lafın çok tutacağını ve insanların da kullanmaya başlayacağını düşünüyorum yakın zamanda.
Evet.
İlk örneği de burada zaten görüyorsunuz. Evet, sarı mikrofonda. Ee, onu da favlayabilirsiniz arkadaşlar.
Ben de şu an
O da bu adamdan görüp atmış bu arada.
Anladım.
Bu adamdan görüp peki bu lafı ilk kez mi duydu? İlk defa duydu değil mi bu lafı burada?
Tepki verdi değil mi böyle? Vay.
Vay, çok iyi lafmış. Bunu yaptı değil mi? Aga kıyamam be. Kıyamam be. Adam on gündür evden çıkmıyor. Bırak lafı ilk kez duymayı, dış dünyaya dair her şeyi unutmuş durumda. Mağarada, mağarada gibi yani.
anda işsizliği kaldıramam herhalde. İşten kovulmayı. Ya şöyle zaten zor buldum. Bir de kovulursam onu kaldıramam işte ya. Son ümidimdi.
Aga be.
Öyle.
Kaldıramayacağım bir şey ne olabilir? Taş olabilir mesela. Hatta iki tane taş da olabilir.
Soyunursam kaldıramam kral. Çünkü kalkmaz diye düşünüyorum. Artık kalkıyorsa da bir sıkıntı onda yaşanır yani.
Ağır ağır sorumluluklar genelde. Genel olarak bütün hayat.
Ailemden birinin ölmesini kaldıramam mesela.
Benim için aşk acısı abi ya. Öyle yani, çok terk edildiğim için herhalde aşk acısı yani. Ufak ufak kaldırıyorum ama. <laughs> Fil abi.
Yok abi, tırnağını bile kaldıramam.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Sen Efe?
Ha?
Sen neyi kaldıramazsın?
Ee, yalan söylenmesini. Yani bir insana güvenin bir kere sarsıldıktan sonra o güvenin tekrardan inşa edilmesi zor bile değil yani.
Anladım.
Ben de hemfikirim seninle.
İmkansız. Benim açımdan. Gerçekten.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni
Sen de mi aynı şeyi kaldıramazsın?
Evet.
İlkan sen neyi kaldıramazsın?
Ben de. Ben de yalanı ve ihaneti kaldıramam.
Ben de diyemez farklı bir şey diyeceksin.
Hayır, sen farklı bir cevap vereceksin, evet.
Ben mi? O zaman kolpalığı kaldıramam.
Aynı cevaba denk geliyor.
Evet.
Ee, yok şu an en büyük şeyi yaşadım diye düşünüyorum. Onu da kaldırdım yani. O zaman kaldırırım her şeyi.
En büyük şeyi yaşadın mı?
Evet yani kaldıramam dediğim bir şeyi yaşadım. Kaldırdım zamanla.
Seni seni üzerler bu hayatta. Mert, Mert sen neyi kaldıramazsın?
Yok o çok ayrı bir şey.
Hmm. En yakın arkadaşından sırta bıçak yemeyi.
İhaneti yani.
Yani ama en yakınından böyle.
Esra sen?
Bilmiyorum.
Ya bir kere de şu sorulardan birine cevap ver ya. Bir kere ya.
Neden bağırıyorsun sen bana ya?
Ama sen ama sen bir şey söyleyeceğim. Ben sana ayrıca bu gül, gülerek bağırmam benim. Sinirli bağırmam değil. Sana bu sorulardan her seferinde bu sorulardan bir tanesini sana yöneltiyorum. Hiç cevap vermiyorsun abi. Her seferinde ya diyorsun ki
Ama chat'e bakıyorum, Discord'a bakıyorum, seni dinliyorum, aynı anda bir şeyler yapıyorum.
ya hayır bahane hayır.
Düşünmeme fırsat kalmıyor.
Hayır. Şu an şu an bahane uyduruyorsun. Şu an bahane uyduruyorsun.
Bahane falan değil. Bir yandan Discord linki atıyorum Efe. Ne bahanesi? Aşk olsun ya.
Tamam atma.
Hey hey hey.
Şu an hiçbir şey yapma.
Hey. Sakin.
Neyi kaldıramazsın?
Sövün anasına yapmıyorum. <laughs> İhanet. Hayır hayır, iftirayı kaldıramam.
Ya iftira.
İftirayı gerçekten kaldıramam.
Evet, güzel cevap.
Evet.
Teşekkür ederim Esra'cığım. Allah razı olsun. Ee, arkadaşlar.
Rica ederim.